Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Sayın Mustafa Arslan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, CHP grup önerisi üzerine AK Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle genel kurulu, aziz milletimizi ve Tokatlı hemşerilerimi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, Maden İşleri Genel Müdürlüğü tarafından 2018 yılında yapılan çalışmayla Tokat'ımızın Erbaa ilçesinde önergede adı geçen firmaya altın arama ruhsatı değil, maden arama ruhsatı verilmiştir. Firma 5 maden zikretmiş, bu konuda talepte bulunmuştur. Şu ana kadar herhangi bir arama faaliyeti yapılmamıştır. Mevzuatımıza göre maden arama faaliyeti ayrı, maden arama ruhsatı ayrı, maden işletme ruhsatı ayrıdır. Henüz arama faaliyeti için izin verilmiştir. Arama bölgesinde maden bulunduğu takdirde bu alan yeniden bakanlığımız tarafından ihaleye çıkarılmaktadır. İhalenin gerçekleşmesi halinde de madenin işletilmesi için çevresel etkilerin değerlendirilmesi anlamında ÇED raporu alınacak. Ayrıca İl Özel İdaresi'nden de işletme ruhsatı alınacaktır. Bu işlemler gerçekleştirilmeden maden sahasında herhangi bir faaliyette bulunmak mümkün değildir. Grup önerisinde imzası bulunan hemşerimiz Kadim Bey'in samimiyetinden, iyi niyetinden şüphemiz yok. Firmaya 2000 hektar alan için ön arama izni verilmişse de an itibariyle firmanın müracaat ettiği arama faaliyeti için müracaat ettiği alan 2000 metrekaredir. Biraz önce Kadim Bey'in konuşmasında arz ettiği gibi geniş bir alanda değil, sadece 2000 metrekare alanda arama faaliyeti yapılacaktır. Maden arama faaliyetinde de hiçbir şekilde siyanür kullanılması söz konusu değildir. Değerli milletvekilleri, son 25 yıl içerisinde ülkemiz 4000 ton altın ithal etmiştir. 2019 yılında da 160 ton altın ithal ettik. 2003 yılında Merkez Bankası rezervlerimiz 300 tonken bugün Merkez Bankası'nın altın rezervi 583 tona ulaşmıştır. Biz AK Parti Tokat milletvekilleri olarak konuyu yakından takip ediyoruz. Arama aşamasında da, maden çıkarma aşamasında da ormana, çevreye, bitki yapısına, su kaynaklarına, tarım alanlarına, hemşerilerimize ve bölgede yaşayan her türlü canlıya hiçbir şekilde zarar verilmesine izin vermeyeceğiz. Eğer böyle bir hadise olursa biz bu mücadelenin en önünde hareket edeceğiz. AK Parti milletvekilleri olarak Siyanürle veya başka bir usulle insanımıza zarar verecek hiçbir çalışmanın yanında olmadık, olmayacağız. AK Parti hükümetleri 2000
Teşekkür ediyorum Sayın Arslan.